Kur'an'ın o kadar öğrenilmeyecek bir şeyi yok. Biraz entelektüel çaba istemek için araştırma, inceleme var ama parametreleri bellidir Kur'an'ın. Bir, tevhid. Allah'ın varlığı birliği. Değil mi? En önemli konudur. Dayandığı temeldir. Görüyorsun orada. İkincisi, peki Allah'a ulaşmak için ne yapacaksın deyince nübüvvet geliyor şeye. Allah'ın sana gönderdiği elçi ne getirdi? Ona bakacaksın. Elçinin getirdiği de Kur'an. Şimdi şey bu. Üçüncüsü, bu da çok önemlidir. Efendim bu dünyada yapıp ettiklerinden hesap gününde Allah'a hesap vereceksin. Kur'an'ın temeli bu üç ilkedir ya. Bunları sulandırmadığın zaman ya farklı düşün, şu şöyle anla, böyle anla. Anlamıyorsan bilene sor, eyvallah. Ama bunlarda gedik açma. Bizim sorunumuz bu. Bunu da Kur'an'ı okuyan herkes şey yapar ya. Farkına varır.